Evet, yine Guba'daki eski mescitlerden, camilerinden birisine geldik. Burası Sakine Hanım Mescidi. Bu Azerbaycan yazarı ve tarihçisi Abbasgulu Aga Bakıhanov diye bir tarihçi, yazar. Eşinin adına bunu 1854 yılında bu mescidi yaptırıyor. 1803'te başlanıyor. 1804 yılında hanımı ölünce bu mescidi yaptırmış, bitirmiş oluyor bir yılda. Bu da eski bir mescit. Yine bu mescit de zamanında Sovyetler Birliği'nin girilince bu mescitte yine ambar olarak bir zamanlar kullanılmış. Bu mescitte yani Sovyetler zamanından payını almış. Sovyetler Birliği sadece mescitlere karşı değil, bütün din olaylarına karşı. Sadece mescit değil, işte cami değil, işte kiliseler, sinagoglar, işte Yahudilerin mescitleri diyelim. Bunların hepsi aslında kapatılıyor. Şöyle bir bilgi daha söyleyeyim. Sovyetler daha gelmeden önce Azerbaycan'da 1917 yılında Azerbaycan'da 3000 tane mescit varmış. 3000 tane mescit varken 1927 yılında tam yani Sovyetler kurulduktan 10 yıl geçtikten sonra 3000 mescitten, 3000 camiden Azerbaycan'daki mescit sayısı 1700'e düşüyor. Daha sonra ise 1933'te yani Sovyetler tam iyice hakimiyete girdiklerinde inanmayacaksınız, 3000'deyken normaldeki Azerbaycan'daki mescit sayısı, cami sayısı tam tamına 1933 yılında 17'ye düşmüş oluyor. Azerbaycan'daki mescit sayısı yani 3000'den 17'ye düşürülmüş, işte ambara çevriliyor. Başka şekillerde kullanılıyor. Mescit haricinde, dini vazife haricinde başka her şekilde kullanılıyor. Bazıları yıkılıyor. Tabii burası ambar olarak kullanılmaya başlandıktan sonra Sovyetler zamanında işte bir zamanda işte dikiş kursu gibi diyeyim, dikiş işlerinin yapıldığı bir yer olarak da kullanılmış. Daha sonra yine dediğim gibi Azerbaycan tam bağımsızlığını aldıktan sonra yine burası camiye, mescide çevriliyor. Orada şurada gördüğünüz Azerbaycan bayrakları da asılı. Şimdi girelim bakalım Sakine Hanım Mescidine burası nasılmış. İstiyorsan.
Bahçe duvarlarında Azerbaycan bayrağında görmüş olduğunuz 8 köşeli yıldız ve hilal de burada var. Çukur Hamam, Gümbezli Hamam diye bir yere geldik. 18. ve 19. yüzyıllarda bu hamam yapılmış. Yerel halkın söylediğine göre 1918. yılda Ermeni soykırımı Guba halkına karşı Guba'da yapılıyor işte. Ermeniler buraya geliyor. Burada insanları işte buhar odası, işte sauna diyelim şu anki buhar odasına toplayıp boğarak öldürüyorlar buradaki halkı. Ermeniler yapıyor bunu. Daha sonrasında 1985. yıla kadar burası hala çalışıyormuş. Buranın kanalizasyon giderlerinde bir sıkıntı oluyor. İşte bir şekilde buranın faaliyeti duruyor. Burası UNESCO tarafından bu arada korunuyor. Şu an kapısına baktık, açık değil. Bazı günler açık oluyor, bazı günler kapalı oluyor anladığım kadarıyla. Kapısı kapalı. Muhtemelen şu an içi sağ solu falan düzgün buranın. Koruma altında. İçerisine giriliyordur. Böyle terk edilmiş bir yer değil. Onu söyleyeyim. Amerika buraya işte yatırım yapıyor, para gönderiyor. İşte buranın düzeltilmesi için sanırım. Azerbaycan'ın Amerika elçisi işte buraya gelerek 2015-2018 yıllarında Amerika seferiyle beraber buranın açılışı tekrar yapılmış. Burası UNESCO tarafından korunan hamam. 1918. yılları, Kurtuluş Savaşı'nın olduğu yıllar gelmişler. Hatta belki buralarda da vardılar Ermeniler. Gelmişler burada soykırım yapmışlar. Hatta Guba'ya kadar gelmişler işte. Biraz ilerimiz Rusya zaten. Bu hamamda halkı boğarak öldürmüşler.
Alması, ay aman yeməyə var alması, Qubanın alması, ay aman yeməyə var alması. Yarım gələnə qalıb yaramın salması. Sevirəm, sevirəm yar, səni mən yar, sevirəm yar, yar. Aman ay aman, sevirəm yar, səni mən yar.
Hacı Cafer Mescidi. Bu mescit Guba'nın en büyük mescidi. Bu böyle çok da eski gözüküyor ama çok da eski değil. Mescit 1905, yani diğer mescitlere, şuradaki Cuma Mescidine bakarsak minaresi gözüküyor. Ona göre burası yeni bir cami bayağı. Buranın bir hikayesi var. Burada Ermeniler bir soykırım yapıyor. Yaşları, kadınları, çocukları bu camiye toplayıp yakmaya çalışıyorlar. Daha sonrasında Guba'da yaşayan bir Hacı Baba diye birisi var. Hacı Baba ise kimsesiz Ermeni kız çocuklarını büyütüyor. İşte adam ediyor daha doğrusu, öyle söyleyeyim işte. Ermeniler gelince Guba halkını burada toplayıp yakmaya çalışınca, soykırım yapmaya çalışınca işte o Hacı Baba dediğimiz kişi buraya geliyor. Ermenilerle konuşuyor. İşte diyor biz sizin çocuklarınıza işte insan gibi bakıyoruz, işte Kimsesiz kalanlara yardım ediyoruz falan. Siz niye gelip bizim halkımıza böyle yapıyorsunuz? Daha sonrasında bu olaydan sonra Hacı Baba Ermenilerle konuştuktan sonra Quba halkını bu camide yakmaktan vazgeçiyorlar ve çekiliyorlar. Tabi bunun dışında Sovyetler gelince burası buranın çatısı, bildiğim kadarıyla gümbez diyorlar. Gümbez Azerbaycan dilinde çatı oluyor sanırım. O kubbesi oluyor. Yanlış bilmiyorsam. Burası yıkılıyor. Tabi yıkılmadan önce bir ara öğrenci evi gibi talebelerin kaldığı deni yazıyor burada. Yataklar falan konuluyor. İşte talebeler burada kalıyor. Daha sonrasında yine tahıl ambarı gibi kullanılıyor. Ambar olarak kullanılıyor. İşte daha sonrasında kubbesi falan filan yıkılıyor. Burada yazılana göre 1943'lerde burası tamir ediliyor. 1943'ler dediğimiz zaman işte 2. Dünya Savaşı'nın başlama zamanları. Aslında Sovyetler varken burası tamir edilip kullanılmaya başlandı yazıyor internet. Quba Müzesi'ndeyiz. Bu tarih müzesinde. Şimdi Quba'da yaşayan az sayılı halkların, etnik grupların kıyafetleri var. Şu mesela klasik Azerbaycan milli giyimi. Şunlar Tatların giyimleri. Burada işte açıklaması var. Nasıl? İşte şal var. Baş bezeği yazıyor. Bu şekilde gidiyor. Daha sonra Hınalı giyimi var. Hınalı Azerbaycan'da en yüksek yaşayan yer, köy. Daha sonrasında Lezgi milli giyimi. Bunlar daha çok Kusar'da yaşıyorlar.
Sevirəm yar yar. Qubadan almadım, ay aman yarıma yola saldım.
Hafız İbrahim Efendi'nin burası sanırım türbesi. Abi bu kim derseniz bu adamın Osmanlı ile direkt bağlantısı var. Eski Osmanlı topraklı olan şu an Kosova'da bulunan Mitrovica'da dünyaya gelmiş ve ölüm yeri abi Bakırköy İstanbul. Fotoğrafını göstereyim, şöyle göstereyim. Bakırköy İstanbul. Kendisi Türkmenmiş. İzmir'den Rumeli'ye falan göç etmiş. Bu adam Osmanlı zamanında Jön Türkler var ya abi, onlardan birisi. Jön Türk devrimi sonrasında yapılan 1908 genel seçimlerinde pek mensubu seçilmiştir. Daha sonrasında ikinci defa seçiliyor. İttihat ve Terakki'ye kaydolan, orada faaliyet göstermiş adamlardan birisi. Bu kişi de din eğitimleri almış. Osmanlı zamanında din eğitimlerinden geçmiş uzun bir süre bir kişiliğe sahip ve burada mezarı var ya da onun adına yapılmış bir anıt da olabilir. Nizami Parkı'na geldik ve burası da 40 basamaklı merdiven diye bir yer. 40 basamaklı merdiven, daha başındayız, say istiyorsan, ama burada daha çok basamak var bence.
Bence de.
Şimdi burada şöyle hem restoranlar var hem de şöyle heykeller var. Bu şekilde bir park. En sonunda da orada bir fantam var.
Şu an 70'teyiz.
Burası 40 basamaklı merdiven diye gidiyor ama burada 40'tan fazla var.
70, 71, 72, 73.
Şu an parktan çıkışı bu şekilde. Böyle de bir yer. Şurada fışkiyenin üstünde fark ettiyseniz 8 köşeli yıldız deseni de var. Bugünlük burada bitiriyoruz. Videoyu beğendiyseniz bana destek olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Alttan yorum yaparsanız etkileşimde bulunuruz. Zili bildirimi açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle. Abone olun.
Qubadan aldım, ay aman yarıma yola saldım. Yarım gelene kimi, heyva kimi saraldım. Sevirəm, sevirəm yar, səni mən yar, sevirəm yar, yar. Aman ay aman, sevirəm yar, səni mən yar, sevirəm yar, yar, sevirəm, sevirəm yar, səni mən yar.